Ege Televizyonumuzun, Ege Üniversitesi Televizyonumuzun çok değerli izleyenleri ve çok değerli Ege Kampüs Radyo'nun dinleyenleri. Bugün baş başayız yine. 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde birlikteyiz. Ne yazık ki bu Dünya Çevre Günümüzü çok mutlulukla kutluyoruz diyemeyiz. Ama bir mutluluğumuz var. Gerçekten önemli bir çevre hareketi Taksim Gezi Parkı'nda başlamış bulunuyor. Bu çok önemli bir girişim. Neden öyle? Bizim programımız Çevreden Çevremizden, çevre bilinci bakımından vatandaşın yüklendiği sorumluluğu göstermek açısından çok çok önemli buluyoruz. Biliyorsunuz 2012 yılı Gıda Güvenliği ve Su Yılı olarak ilan edilmişti Birleşmiş Milletler tarafından. 2013 yılı ise yine Birleşmiş Milletler tarafından Su Dayanışma Yılı olarak ilan edildi. Ama bugün 5 Haziran yine bir Birleşmiş Milletler Örgütü olan bir ajans tarafından her 5 Haziran'da olduğu gibi sloganı düşün, ye, ki ben ona parantez açıp tüket diyorum ve bundan koru anlamı çıkıyor, tasarruf et. Yani düşün de kullan, tüket ve tasarruf et. Bunu zaten çok önceden beri 3 R ile formüle ediyorlar. Recycling, reusing, reducing. Tekrar kullan, dönüşüme sok, tasarruf et. Köyde bunlar gerçekten bu uygulamalar var ama kentlerimizde henüz böyle bir şey yok. Evlerimize bakın, çöp kültürümüz hemen hemen sıfıra yakın durumda. Kağıtları, plastikleri, şişeleri, camı hep aynı yerlere atıyoruz. Ondan sonra da gerçekten sıkıntılara düşüyoruz. Ne için? Örneğin çöp, örneğin atıklar için. Burada hep yaptığımız gibi bugünün önünden gelen bazı şeyleri de söyleyelim. Tüketim dedik. Mesela 22 Mayıs Dünya Obezite Günü idi. Bizde bir tek Özkan biraz kilo fazlalığı var ama yani genelde biz hepimiz burada fit insanlarız. Hep öyle olalım istiyoruz. Çünkü obezite Kilosunun iki misli, yani hemen hemen 10 kilo fazlanın üstünde başlıyor obezite. Şişmanlık diyelim. Tabii onlara da saygı duyuyoruz. Ama çok önemli, düşünebiliyor musunuz? 1,5 milyar insan obeziteyle uğraşıyor dünyada. Ama 1,5 milyardan fazla insan da açlıkla uğraşıyor. Böyle bir çelişki olabilir mi? Ne yazık ki oluyor. Neden? Plansız, doğru kararlar almamak, en önemlisi de uzman kullanmadan geleceğe yönelik bir takım çalışmaları yapmak ya da kalkınmayı her şey pahasına, yani ben ona ölümüne kalkınmak diyorum, çevreyi kullanmak diyebiliriz. 25-31 Mayıs haftası ise LÖSEV, yani lösemili çocuklar haftasıydı. Hepimiz tabii her zaman her türlü hastalığa yakalanabiliriz. Ama bu çocuklarımız için çok önemli ve bu konuda çalışma yapan sivil toplum örgütlerine mutlaka yardımcı olunmalı ve bunun da çaresi için uğraşılmalı. Hiç unutmuyorum, bu konuda doktorlar konuşurlarken hep onu söylerler. Evet, bir takım sebepler var ama en önemli sebep bulamadığımız ya da hemen hatırlayamadığımız çevre sorunları bu konuda çok önemli bir sorun ve çok önemli bir etmen bu hastalıklar için diye söyleniyor. Baktığımızda 28-29 Mayıs gününe geliyoruz. 28-29 Mayıs. 28 Mayıs biraz önce söylediğim Taksim Parkı, Gezi Parkı olaylarının başladığı gün. 3-5 ağaca sahip çıkmak değil olay. Yeşile. Neden biliyor musunuz? İstanbul'da baktığımız zaman 4,4 metrekare kişi başına yeşil düşüyor. Yeşil alan olmazsa solumamız yok. Oksijenle doyum içinde olmamız gereken insanlar grubu olarak biz mecburen böyle çalışmalara girmek ve yeşili korumak özellikle zorundayız. Ve işte 28 Mayıs'ta başlayan bu olay bana göre bütün hemen herkesi sarmış olan çok önemli, bilinçli, barışçıl, demokrat bir çevre hareketi olarak tarihimize yazılıyor diye düşünüyorum. Aslında burada bir şeyi belirtelim. İzmir'imizin Bergama yöremizdeki Ovacık hareketi birinci hareketti. Ama köylü hareketleri demek ki kentlilerden daha çok dikkat ya da ilgi çekmiyor diyebiliriz. Tabii bu arada 31 Mayıs'ın özellikle sigarasız dünya günü olduğunu da unutmayalım. Çok şükür üniversitemizde sigara içen yok. Hele bizim grupta hiç yok. Ve bu sigarasız dünyada hep söylüyoruz en önemli rahatsızlıkların, hastalıkların tıp olarak da etmeni bu diyebiliriz. Tabii bir şeyi daha burada belirtmek istiyorum. Özellikle 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde anmamamız olmaz diye düşünüyorum. Sayın Avukat Noyan Özkan. Onu kaybettik biliyorsunuz. Çevre için çok önemli girişimlerde bulunmuş. İzmir'i taşan bir biçimde ülkemizi ilgilendiren birçok sorunda görev yapmış, görev almış. Gediz Havzası'nı kurtarmaya çalışmış ve çevreye ilişkin önemli çalışmaları dikkatle ele almış bir avukat arkadaşımız, dostumuz. Allah rahmet eylesin, hepimize başsağlığı diliyorum. Onun gibi insanların ancak çoğaldığı zaman ülkemizde olayların daha güzelleşeceğini, çevrenin daha yaşanabilir bir duruma geleceğini söylüyorum. Efendim 5 Haziran tabii Dünya Çevre Günü. Şöyle bir öyküye baktığımız zaman ilan edildiği tarih 1972. 1972 Stockholm'de, ama bunun başlangıcı 20'li 50'li yıllar endüstrinin başladığı, yani toprağa bağımlı durumdan geçip de artık endüstriyel yapının, buharların bulunduğu, endüstrileşmenin başladığı, ilk önce zaten Londra civarında toplu ölümlere rastlanıyor. Özellikle 1950, 60'larda Ruhr Havzası Almanya'da, bu öyküyü böyle devam ettirirsek ve bulunamıyor bir takım sebepler. Yani ölümler var, hastalıklar var, yaralanmalar var ama bunun sebebi bulunamıyor. En sonunda söylenen şu oluyor: çevreye ilişkin bizim hatalarımız var. Toprakta, suda, havada yaptığımız yanlışlarımız var deniyor. Ve böylece çevre denilen konu gündeme gelmiş oluyor. 1972'de işte çevre konusu Stockholm'de Dünya 5 Haziran Dünya Çevre Günü olarak tescil ediliyor.
1972'den sonra tabii ki çok çalışmalar var. Artık bir çevre olayı, çevre sorunu, çevrenin dokusu, yani ekoloji, ekosistemler üzerinde durulmaya başlanıyor. 1982'de yine biliyorsunuz Nairobi'de bir çevre konferansı düzenleniyor. 1900 her 10 yılda bire dönüşüyor iş. 1992'de Rio'da, Brezilya, Rio de Janeiro'da ve 2002'de Rio artı 10 adıyla Johannesburg'da düzenleniyor bu toplantı ve 2012'de de sanıyorum Doha'da bu çalışma yapılıyor. Sanıyorum diyorum çünkü bu toplantıların giderek önemi de kayboluyor. Çünkü örneğin en önemli toplantılardan birisi denebilir. Sayın Demirel de katılmıştı Cumhurbaşkanımız olarak. Cumhurbaşkanları düzeyinde devletlerin Rio'da yaptığı toplantı idi. Burada birçok karara imza atıldı. Neydi onlar? Özellikle vatandaşlık hakkı, yaşanabilir bir çevre hakkı ve yurttaşların çevre üzerinden hastalıklarıyla ilişkin devletin sorumluluk durumu gibi birçok şeye imza atıldı. Ama o imzalar hiçbir işe yaramadı ve hatta o kadar ki daha sonra 1996 yılında İstanbul'da bir habitat düzenlendi. Çünkü sebebi şuydu: Cumhurbaşkanlarıyla bu iş olmuyor. Bu iş halka dönük yapılmalı. Ve bir takım kozalar oluşturuldu. Spor kozası, değişik dinler kozaları, kültürel kozalar. Dünyanın hemen her yerinden insanlar İstanbul'da toplandı ve çevre hakkında yurttaşın hakkı olarak yapılabilecekleri. Habitat biliyorsunuz yaşam ortamı. Yaşam ortamı demişken yaşanılabilir çevre konusunu gündeme getirmek zorundayız. Bunu ne yazık ki yine kötü bir örnek vermek durumundayız. OECD, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Kurulu son yaptığı 36, geçen ayda 36 ülke arasından seçimlerde bulunuyor ve 36 ülkeden ne yazık ki biz 36. sıradayız yaşanılabilir çevre bakımından. Buna mutluluk düzeyi diyorlar. Onun için metrolarda, otobüslerde suratımız asık mı acaba diye düşünmemiz gerekir. Avustralya birinci gelmiş ve onun arkasından gelen İsveç ve Kanada var. Biz Brezilya, Şili ve Meksika'dan sonra 36.'yız.
Belki onlarda tango falan da var da belki öyle kurtarıyorlar diyemeyiz tabii. Çünkü bizim bir an önce insanımıza mutluluk verme yolunu bulmak zorunluluğumuz var. Neden biliyor musunuz? 36. sıraya kadar inişteki kriterleri, ölçütleri sıraladığında ve bakıyoruz çevre koşulları başta geliyor. Yani ülkelerin çevre koşullarına sahip çıkması önemli bir olay olarak ele alınmış. Eğitim aynı şekilde, sağlık, sosyal ilişkiler, işte size yaşanılabilir bir çevre, yaşanılabilir bir dünya. Bunları böyle belirtmek istedim çünkü bir umut ışığımız da var bugün. Daha rahat bunu söyleyebiliyoruz. Taksim'deki olay. Taksim Gezi olayı aslında yaşanılabilir bir çevrenin isteği ya da hakkı olanın istenmesi gibi görmemiz gerekir diyoruz. 1972'de başlayan bu çevre hareketi daha sonra arada bir takım sözcüklerin, örneğin doğa, doğa koruma gibi olaylarla ortaya çıkıyor. Ama bizim ülkemizde Ağustos 83'te ilk bir çevre konusu gündeme geliyor ve müsteşarlık 1978'de başlatılan bir çalışma müsteşarlık düzeyinde başbakana bağlı olarak geliştiriliyor. Daha sonra bakanlık düzeyinde ele alınıyor ve bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na kadar geldi. Aslında bana sorarsanız bunun Çevre Bakanlığı olarak değiştirilmesi gerekir. Çünkü çevre başlı başına bir önemli olgudur. Yalnız şurada orman da çevreye aittir. Su da çevrenindir. Yani Orman ve Su Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı demek bana göre biraz yanlış olmuştur diyebiliriz. Ülkemizde bu gelişmeler tabii özellikle habitat sonrası bir takım sorumlulukları da içerdiği için çalışmalar hızlandırılıyor. Bunların içinde neler var? Örneğin bilgi alışverişi ki bilişim teknolojisi bu konuda hem bize hem bütün dünyaya çok yararlı oluyor. Yani sosyal medya bugün efendim Twitter denilen, Twitter'a bir şey de taktılar, onu aklıma gelmiyor. Çevreyi koruyarak kalkınma, yoksulluğun giderilmesi, özellikle Rio artı 10'da bu karar alındı. Eşit olsun insanlar. Yani 5 tane ülke, Amerika, Kanada, yani G8'ler, ben onlara daha çok S8'ler diyorum, yani sömürgen 8'ler.
Bu grubun dünyanın %80 kaynağını kullanıp %20'sini diğer toplulukların kullanmasına artık cevaz verilmemeli. Bunun yolu kapatılmalı. Afrika aç olmamalı. Asya aynı şekilde. Kaynaklar eşit kullanılabilmeli. Ama ne yazık ki bu görevler yerine getirilemiyor. Çünkü hepimiz biliyoruz ülkemizde de bir takım sorunlarla. O yüzden dedik çevre bakımından problemlerimiz var. Bu arada bizim yanlışlarımız var mı? Var. Onlardan en önemlisi yasal düzenlemelerimiz. Dünya geneline baktığımızda ülkemizdeki yasalar, çevreye dönük yasalar özellikle çok ilginç bir biçimde öne çıkmış durumda ve çok da iyi yasalar ama uygulama yok. Neden? Çünkü hem merkezi yönetimlerde hem yerel yönetimlerde bu bilince sahip insanlarla çalışma olmaması veya da bu bilince sahip olamamamız, geleceğimizi maalesef belli bir düzeyde tutamamamız. Bunların içinde birçok şey var. Örneğin maden yasaları, biliyorsunuz 5177 sayılı yasaya bir takım eklemelerle bugün artık her yerde maden aramacılığı, madenlerle ilgili çalışmalar özgür bırakılmış durumda. Tabiatı Koruma Kanunu diye bir önümüzdeki hafta meclise geleceği söyleniyor. Tasarıya baktığınızda çok korkunç şeyler var. Ama daha önce bir şeyi söyleyelim. Tabiatı Koruma Kanunu'na eklenen bir kanun hükmünde kararname var örneğin. Orada deniyor ki eskiden adı sit kurulları olan, yani tabiat ve kültür varlıklarını koruma kurullarının özerklikleri ortadan kalkıyor ve bakanlığa bağlanıyor bu sistem olarak. Tabii böyle olduğu için de özgür karar alma mekanizması ortadan kalkmış oluyor. Bunun içinde ÇED'ler var örneğin. ÇED, çevresel etkileşim değer analizi. 1997'den önce başlamış da işte 2013'te de yatırımı tamamlamış olanlara bir yol açıldı şimdi. Yolda şu, özellikle bu tip şeylere ÇED'e gerek yok deniyor. Bir başka şey, kamu yararı varsa ya da üstün kamu yararı varsa ÇED yapılmasına gerek yoktur diye Bakanlar Kurulu karar alabiliyor. Bütün bunlar bizim yanlışlarımız. Bu arada bu güzel bu çevre olayı devam ederken gözümüzden kaçıveren yine yasaların getirdiği önemli sorunların bir tanesi de milli parklar. Milli parklar Yine o laf, o çok güzel bir laf nasıl bulunduysa, üstün kamu yararı varsa milli parklar imara açılabilir. Ne demekse o, yani böyle de bir şey geçti bu yasalaştı şimdi. Yani zaten elimizde mevcut olan milli parklarımız yaralı bereli sürdürülürken ne yazık ki şimdi böyle bir durumla da karşı karşıya kalacak milli parklarımız. Bu arada petrol yasası geçti biliyorsunuz. TPAO'nun, yani Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın yetkilerinden sıyrıldı. Artık özelleştirme durumuna girdik. Özelleştirmeden korkumuz yok. Ama özelleştirilmeler, hele hele yabancıya verilen özelleştirilmeler, çevremizin korunmasında bizi çok müşkül, çok zor durumlara sokabiliyor. Bunları yaşıyoruz. En önemlisi de su yasamızda örneğin. Suda da bizim en önemli bir şeyi burada belirtmemiz lazım. Su yasası, su kanunu önümüzdeki günlerde yine o da ortaya çıkacak. Orada da çok önemli bulduğumuz özelleştirme olayı var. Zaten biliyorsunuz Antalya'daki bazı sular, Pozantı'daki bazı sular özelleştirilmiş durumda. Onun için biz bütün bunları hem bitam olarak Ege Üniversitesi Rektörlüğü bitam ve aynı zamanda İZSU Genel Müdürlüğü olarak İzmir, bu Cuma günü 7 Haziran 2013 Cuma günü saat 9'da Ege Üniversitemizin Mühendislik Fakültesi'nde Turgut Yazıcıoğlu salonunda saat 9'da başlayan bir su paneliyle bunu analiz etmeye çalışacağız. Herkes, uzmanlar bildiklerini orada tartışmaya açacaklar. Çok önemsiyoruz. Eğer böyle bir yasa tasarısına bir katkımız olabilirse tabii ki bizim için çok önemli. Bunların dışında bir şeyi hemen yine belirtelim. Bir de bizim Avrupa Birliği olayımız var. Avrupa Birliği çevre politikalarına baktığımızda aslında Avrupa Birliği Avrupa Topluluğu adı altında bir araya getirilmiş bir topluluk. Avrupa Topluluğu olarak başlamasının nedeni şu: Birinci Dünya Savaşı olmuş, İkinci Dünya Savaşı olmuş ve ortalık karışmış. Artık birbirleriyle savaşmamak yolunda. Kim bunu istiyor? Özellikle demir çelik endüstrileri. Çünkü sanayi herhangi bir savaşta en önemli zararı sanayi görüyor. İtalyanlar, Almanlar falan birleşerek Avrupa topluluğunu kuruyorlar. Daha sonra bu genişliyor, Avrupa Birliği oluyor. Biliyorsunuz 1989'da Rusya yeni bir düzene geçti Gorbaçov'dan sonra ve böylece özellikle Avrupa Birliği kapsamında çalışmalar başlatıldı.
Özellikle 1972'de bir Avrupa pazarı olarak adı geçen, yani Avrupa Ekonomik İşbirliği'ni andıran bir durum oldu. Biz hala oranın, yani biz pazarız, onlar birlik gibi bir çalışma var. Çünkü Gümrük Birliği'ne bağlıyız. Gümrük Birliği'nde ona göre bizden vergi falan alınıyor. Tabii bunlar bu günümüze gelinceye kadar hala Avrupa Birliği'ne katılmamız söz konusu olmadı. Doğru mu, eğri mi, iyi mi, kötü mü bunları tartışmıyorum. Ama bir şeyin üzerinde durmamız gerekir. O da özellikle ülkemiz açısından, örneğin en değerli varlıklarımız, toprağımız, suyumuz, havamız bakımından doğru sonuçlara gidecek çalışmalar yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle HES'lerdir, RES'lerdir, yenilenebilir enerjiye karşı değiliz. Yenilenebilir enerjilerde doğru seçim yerleri bulunması gerekir. Örneğin Artvin gibi, örneğin Rize gibi Karadeniz'in belki de Avrupa'yı doyuracak su malzemesine sahip yörelerinde HES'leri kurarken 8.000 defa düşünmemiz gerekir. Karaburun'un Yayla Köyü'ndeki çalışmalar gibi rüzgar enerji santralleri kurarken, Çeşme'ye kurarken bunları da yine oturup uzmanlarla paylaşarak kararlara ulaşmamız gerekir. Evet, ben sizlere bugün kısacık bir öykü vermeye çalıştım. Ege Üniversitemizin TV'sinden, Çevreden Çevremizden programından. Her şeyden önce işin başı eğitim ama eğitimin içinde bilinç yatıyor. Bilinç olmadıkça yaptırımlar, yasalar, kurallar bir işe ne yazık ki yaramıyor. O kültürü yakalamamız gerekir. Ben o yüzden bu yine konuyu Taksim'deki Gezi Parkı'na getiriyorum. O yüzden gelecek için ümit varım. Sebebi de bir çevre hareketi toplumun içine sindirilmiş durumda yürümektedir. Çevre varsa insan vardır. Yoksa çevrenin insan mutlaka çevreyi düzeltir, yönetir. O işler bitti artık. O işler çok öncede kaldı. İnsanın yaşam ortamını doğru kurgulamazsa eğer çevre insanın sonunu getirebilir diyorum. Yıllar önce bu konuda iki dizeyle her şeyi söyleyen bir şairin şiiriyle bitirelim. Sevgili Özdemir Asaf'ın. İndim yarın bahçesine parsellenmiş. Etrafınıza bir bakın. Hakikaten her yer parsellenmiş değil mi? İyi günler, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki programa görüşmek üzere.